Sen beni nasıl bu kadar küçük duruma düşürürsün Asiye? Ha? Nasıl gidersin o insanların yanına? Nasıl böyle laflar edersin?
Defolun buradan.
Kimsin sen ya? Ha? Sen kimsin?
Asiye bu hatayla hayatının en büyük bedelini ödeyecek.
Hı? Hayır! Helin yok. İş de yok. Motor da yok. Bitti. Ama ben de yokum Asiye. Ben de yokum.
Dağlarda çekmiyormuş, yollarda çekmiyormuş, tünelde çekmiyormuş, denizde çekmiyormuş. Gökdelende çekmiyormuş, alt katta çekmiyormuş, metroda çekmiyormuş, her yerde çekmiyormuş.
Siz de aynı nameleri yıllardır duymaktan sıkılmadınız mı? 18 milyona yakın Vodafone'lu bunları duydukça eğleniyor. Çünkü Vodafone akıllı kapsama teknolojisiyle Türkiye nüfusunun %98.8'ini kapsıyor. Hadi siz de gönül rahatlığıyla Vodafone'a taşının.
Hassas dişler sorunu gelip geçici bir durum değildir. Önlem alınmadığı sürece mutlaka karşımıza tekrar tekrar çıkacaktır. Hassas dişler sorunu soğuk ve sıcak etkenlerle dişte hissedilen ani ve keskin rahatsızlıklardır. Hassas dişler için yeni Sensodyne diş macununu öneriyorum. Sensodyne gün boyu sürekli koruma sağlar. Sensodyne'in yeni formülü hassas dişleri için özel olarak geliştirilmiştir. Dişlerinizi günde 2 kez fırçaladığınızda uzun süreli etki devam eder ve böylece hassas dişler için sürekli koruma sağlarsınız.
Mükemmel parlaklığa hazır mısınız? Bağımsız bir araştırma merkezi bulaşık makinesi deterjanlarını test etti. Finish Quantum'un parlaklıkta diğer deterjanlardan üstün olduğunu onayladı. Sonuç, Finish Quantum parlaklıkta 1 numara. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
En sevdiğiniz yerli dizilerle en heyecanlı futbol maçları çakışmasın, seyirci sevdiklerini kaçırmasın. Digiturk Plus'la aynı anda gösterilen iki programdan birini kaydedip diğerini izlersiniz. Yayın akışına mahkum olmaz, hükmedersiniz. Digiturk Dünyası HD kalitesi ve Plus farkıyla ayda 19.99'dan başlayan fiyatlarla.
Hayallerine dokun.